Ay ne kadar yakışmış bu, ne kadar yakışmış.
Kız seni seviyorum.
Oh maviş maviş gözler. Bak sana ne aldım? Ekmek aldım.
Ha.
Ekmek.
Annem, annem. Annem, annem. Aman nakınak sana ne güzel. <laughs> Bunu nereye götüreceğim şimdi?
Evet. Dursun burada masada.
Şimdi.
Evet dursun, buraya koy, burada dursun, acıkınca yersin.
Ay Aysel, o da yüser müser.
Yok, kimse almaz anne.
Madem sen de dur burada.
Tamam. Sen koy oraya, kimse almaz.
Çık oradan bana, sen ne yapıştın oraya? Getir onu be, sen neye geliyorsun?
Arkasını.
Tıkır tıkır alıver.
Ya bırak onu, annemin o.
Aa, bunlar öyle satak mı ya sakat. Al da ye çiğne. Bu ne zamandan beri sabırdan bekliyorum ben bunu. Vallahi da billahi da.
Tabii bu senin anne. Böyle dursun burada, sonra yersin acıkınca.
Öyle mi? Tamam. Doğru söyledi.
Buraya koy anne istersen onu. He?
Dur bakalım.
Almaz kimse anne, almaz.
Almayacağım ben anneanne.
Var, onların da var.
İğne yok gözünde bu köpek. Vallahi billahi bunu şimdi alacak, kırık kırık yiyecek.
Ekmeği. Aa, almaz alma, ben vermem.
Vermeyeceğim zaten.
Onların var ama anne, onların da var.
Ben getirdim sana onu.
Ben kendime bakarım be ah diye.
Bana ver onu, ben saklayayım. Tamam.
Almayacaksın ama.
Yok yok, ben almam, bu senin.
Tamam yavrum. Almayacağımış. Tamam. Ben de burada tak tak tak. Benim annem bir taneydi. Annem benim üç taneydi. Hadi gidi git. Hoppa. Tamam.